Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG videosu çekeceğim. Nasıl olacak ben de bilmiyorum. Çok güzel bir tane video hazırladım sizler için. Hazırladım değil, hazırlayacağım arkadaşlar. Düzeltiyorum. Hemen giriş yapalım. Ay, çok heyecanlı. Gördüğünüz gibi böyle şeyler var. Dükkana kendi kendine girdi. Şimdi şunu bir dakika düzelteyim. Evet arkadaşlar, başladım. Evet arkadaşlar, geldim. Tekrardan. Son maçımı kazanmıştım bu arada. Bak. Yani aşağı ama. Vurdum vallahi vurdum. Maymun maymun maymun. Arkadaşlar bu arada Livik oynayacağım. Atlıyorum. Buradan atlamadan videoya başlayalım. Atladım vallahi atladım. İşte bu. O da işte. Evet. Welcome to welcome to welcome to welcome to wak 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 wak. Paraşütle yükseltelim. Yükseliyoruz. Allah. Böyle bir şey bana olsa çok korkarım. Yani yükseklik korkum var diyeceğim. Haritalar gözüküyor. Oynayamıyorum bir dakika. Hı, ne oldu? Ben biraz geç atlıyorum ya. Oraya bir giriş var. Lan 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 lan. Burada beni karşılıyor.
Oy çok güzel oldu, çok güzel oldu. Öyle öyle öyle. Hemen ver, hemen ver, hemen ver. Sıkıyor, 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 sıkıyor. Sıkıyor. İşte bu, işte bu, işte bu. Arkadaşlar çok iyi, çok iyi. Şunların eşyalarını, şunların eşyasını. Sesi kapattım bu arada arkadaşlar. Haritadan adamların yerine görelim. 1416 oldum. Bırak. Evet arkadaşlar canıma bakın. Canıma bakın. Adam sıkıyor. Arkadaşlar adam bu arada da kayboldu. Nerede bu? Ha, oraya geçmiş. Diyor. Aa, çıkmış. Arkadaşlar bir tek ben varım. Rahatça onu takılabilirim. Arkadaşlar bu arada yani canıma bakın. Arkadaşlar bir like'ı çok görmeyin yani ya. O kadar iyi oynuyorum. İlk PUBG videom bu arada. M4'e bıraktık ya.
Tek başıma olunca çok güzel şey geliyor arkadaşlar. AVM çıkmadı ya. En güçlü takım aldık da AVM çıkmadı. 6x var. Lazer atalım. Böyle bir tane kullanalım şöyle. Lazer de lazım olur. Oha, çok yer kaplıyormuş lan. Hiçbir şey alamıyoruz şu an. O zaman jetonu alırız ama. Hemen çıkalım. Buralarda bir şeyler yok. Çıktık. Messi'ye gitmeyi düşünüyorum. Buradan şuraya gideceğim. Aseleyicisi olmak istiyorum arkadaşlar. İnşallah alandayızdır. Evet, alandayız. Arkadaşlar bir kişi var. Gördüm. Çıksa alacağım. Gördüm. Üf ya, öldüm. Arkadan geldi. Üf. Eğer yapmasaydı arkadaşlar şeyimi basacaktım da. Üçlü öldürüş oldum en azından.
Neyse bir kere oynayacağız. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Devam. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte devam ediyorum. Ama devam etmeden önce bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim. Bu sefer ambar atacağım. Sonra bitireceğim. Takım ölümlü maç mı yoksa? Bu olsun. Başladım. Evet, takımdaki en kötü seviye benim ama oyundaki en kötü seviye ben değilim. Oyundaki en kötü 2 benim. En kötü 2 değil, en kötü 3. Bakın çünkü bu da 55, bu 44. Ben bir de az seviyesi olabilir ama seviyesi değil arkadaşlar. Nasıl elemiş ama sonra ölmüş. O yüzden dediğim gibi yani.
Bir de böyle yapıyorlar.
Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Hemen başlayalım artık. 9 kişi öldürmüşüz ben yokken. Ben şunu öldüreyim bir. Evet. Arkadaşlar ben M4 sıkar mı? Ha, M462 ile oynayacağım. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Kaldığım yerden. Arkadaşlar oraya hızlı bir giriş yap diyecekken. Arkadaşlar oraya bir tane bomba atacağım derken. Lan yanında birisi var. Ulan anca öyle yanlarsın ya. Bomba atacağım. Birisi yer öldü. Yemediler. Çok kötü bir yere atmışım. Of aldım. Yere at, yere at. Ya öf, bir sabret ya. 416 pazar tamam.
Osmanlı Gazi emredersiniz komutanım.
Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Maç bitti.
Şey balkona gideceğim.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoyu paylaşın. Hadi görüşürüz.